Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıslak hamburger yapacağız. Bunun için malzemelerim yarım kilo kıyma, bir tane soğan, bir tane sarımsak. Ben bunları rondodan geçirdim. Yarım su bardağı galeta unu, baharatlarım karabiber, kekik, tuz ve bir tane de yumurtam var. Buradaki soslarım ise ıslak hamburgerin sosu için. Yani köfte, bunlar köftemin, bunlar ıslak hamburgerin üstündeki sos için diyeyim. Şimdi ben ilk önce e, köftemi yapacağım. Dolaba atacağım birazcık beklesin diye. Sonra da ıslak hamburgerin sosunu yapacağım. Şimdi köftemin sosunu yapıyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Soğan ve sarımsak karışımımı ekliyorum. Yarım su bardağı galeta unu ve baharatlarım. Bunları şimdi yoğuracağım. Köftemi yoğurmam bitti. Şimdi üstünü streç filmle kapatıp dolapta biraz dinlendireceğim. Bu sırada da sosumu yapmaya geçeceğim. Şimdi ıslak hamburgerin sosu için malzemelerimi sayıyorum size. iki su bardağı domates sosu, iki yemek kaşığı ketçap, bir yemek kaşığı salça, domates salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki diş sarımsak, kekik, karabiber, çok azıcık şeker ve tuz. Bunların hepsi tatlı kaşığı olursa daha iyi olur. Şimdi sosuma geçiyorum. İlk önce zeytinyağımı döktüm tencereme. Yağ kızarınca diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Yağım kızdıktan sonra sarımsak ekledim. Şimdi salçamı ekleyeceğim. Ondan sonra kekiğimi ekleyeceğim. Ve devam malzemeler. Baharatlarımı ve salçalarımı ekledikten sonra domates sosumu ekliyorum. Ketçabımı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi dolaptan çıkardığım köftemi mandalina büyüklüğünde alıp şöyle köfte şeklini veriyorum. Biraz büyük yapacağım hamburgerim için, hamburger ekmeğim için. Köftelerim şu şekilde hazır. Kıymam kaldı. İsterseniz siz buzluğa koyabilirsiniz kalan kıymaları. Ben altı tane hamburger yapacağım için altı tane köfte yaptım. Şimdi tavama yağ koydum şöyle. Ee, yağ kızınca köftelerimi içine atacağım. Köftelerim pişti arkadaşlar. Siz isterseniz köfteleri daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi ekmeklerimi sosuma bandıracağım. Şimdi ekmeğimin ilk önce alt tarafını batırıyorum şöyle.
Şöyle sonra köftemi koyuyorum. Sonra üst tarafını batırıyorum. Şöyle altı tane ekmeğimi şu şekilde yapacağım. Sandviçlerimin hepsini sosa batırdım arkadaşlar. Büyük bir tencere çıkardım. İki tane de pişirme kağıdı çıkardım. Bu pişirme kağıtlarını ıslatıp tencereme yerleştireceğim. Şimdi pişirme kağıtlarımı şu şekilde yerleştirdim. Şimdi e, aldığı kadar sandviçlerimi tencereye koyacağım. Hamburgerlerimi şu şekilde koydum tencereme. Kapağını kapatıp on dakika kadar pişireceğim. Yaklaşık on dakika kadar pişirdim. Şöyle şimdi tabaklara alacağım. Tabağa aldım arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık oldu. Hemen tadına bakacağım. Tadına baktım arkadaşlar. Gerçekten efsane olmuş. Bence mutlaka evde deneyin. Hem çok kolay hem aşırı lezzetli. Böyle pratik videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.